Rana Hanım, son zamanlar ruhum sıkılıyor. Neden acaba deyip soranların dikkatine. 3 tane objemiz var. Deve figürümüz, balık, bir de kediciğimiz var. İsteyen istediğini seçsin. 1 deve, 2 balık, 3 kediciğimiz var. Neden ruhun sıkılıyor? Sebebi ne? Birileri yüzünden çok düşünüyorsun. Bir kişiyi ya unutamıyorsun ya da aradaki birileri yüzünden mesela ne bileyim kendini suçlu hissediyorsun. O yüzden de ruhun sıkılıyor. Bunun sebebi bir kişi var. Ruhun sıkan, canını sıkan. Şimdi iki numarayı seçenler, senin şifaya ihtiyacın var. Şifa dediğimiz zaman doktorluk, tıbbi şifaya ihtiyacın var. Doktorluk bir sorunun var. Depresyon olabilir ya da ne bileyim bir doktora görünmeniz gerekiyor. İki numaramız bitti. Üç numaraya da baktığımız zaman takıntılı birisiniz. Her şeyi çok düşündüğün için ruhun sıkılıyor. Bir yerde durmak istemiyorsun. Her şeyi iğne iplik derler ya, mesela iğne iplik eline aldık gibi çok şeylere dikkat edersin. Ya da ne bileyim takıntı haline getirirsin. O yüzden de bir yerde duramıyorsun. Her şey senin istediğin gibi olmadığı zaman işte bu da senin ruhunu canını sıkıyor. Geçmiş olsun.